Döneminden gönderilen birçok Türk arkadaşlar Selanik'e yerleşmiş. Sonrasında ise haliyle arkadaşlar tekrar Anadolu'ya doğru, bu bölgeye doğru bir ilerleyişte gerçekleştirebilmişlerdir. Hristiyanlık inancı için bölge çok özeldir. Hristiyanlık inancı için bölge çok kutsaldır arkadaşlar. Hz. İsa doğumunu gerçekleştirir, mucizelerini ortaya koyar. Mucizelerini ortaya koyduktan sonra zaman içerisinde Roma İmparatorluğu tarafından dışlanma gerçekleşir. Roma İmparatorluğu tarafından haliyle mucizeleri artık ciddi anlamda toplumsal bir birlikteliği bozmak üzeredir. Ve bunun üzerine Hazreti İsa cezalandırılır. Çarmıha gerilir. Çarmıha gerildikten sonra Havariler dönemi diye adlandırılan bir dönem oluşur arkadaşlar. Havariler dönemi oluşmuş olduğu esnada Havariler Kudüs'te yaşayacaklarına inanmadıklarından ötürü Kudüs'ten hareketle Antakya'ya, Antakya'dan hareketle Anadolu'nun içerisine gelmişlerdir ve birçok noktaya sığınma amacıyla akınlar tabiri caizse düzenlemişlerdir. Bu akınlar esnasında Kapadokya bölgesi onlar için çok caziptir. Neden caziptir arkadaşlar? Çünkü bu bölge İstanbul'a uzaktır. Bu bölge İstanbul'a uzak olduğundan ötürü askeri anlamda Roma bu bölgeye bir şeyler gönderemeyecektir. Bu bölgede sığınma anlamıyla çeşitli vadiler de bulunduğundan ötürü, çeşitli yamaçlar da bulunduğundan ötürü arkadaşlar, insanlar burada tüf tabakalarını delerek, tüf tabakalarını oyarak kendilerine yaşamsal anlamda çeşitli mekanlar oluşturabilmişlerdir.